Dünya çapında ekip, havalı insanlar, havalı hikayeler, tavşan kızlar en iyisi, dünyada yenilmezler.
Bu sloganı hazırlamak benim için çok zor.
Bunu denemeliyiz. Yarışmada havalı bir sloganımız olmalı. Öyle değil mi? Maskot, ne diyorsun? Bizimle antrenman yapman gerekirken neden yedek kulübesindesin? Maskot!
Tavşan kızlar, mavi kostümleriniz içinde çok şirin görünüyorsunuz. Pembe kanatlı kelebekler gibisiniz.
Maskot, sen de kanadı kırık bir Yusufçuk gibisin. Oturuyorsun ve çalışmıyorsun. Bize iltifat etmen seni kurtarmaz. Hadi kalk ve bize katıl.
Hadi kızlar, bir, iki, üç. Dünya çapında ekip, havalı insanlar, havalı hikayeler, tavşan kızlar en iyisi, dünyada yenilmezler. Ah, hadi kızlar, bir kez daha. Bir, iki, üç. Dünya çapında ekip, havalı insanlar, havalı hikayeler, tavşan kızlar en iyisi, dünyada yenilmezler.
Ah kızlar, neden bunu doğru yapamıyoruz? Sloganı takım kaptanımıza göndermem gerektiğinin farkında mısınız acaba?
Deniyoruz.
E, Katie, bir video hazırlayıp Diana'ya göndermemiz gerekiyor mu?
Elbette Sakura, takım kaptanı Diana sloganı videoya çekip göndermemi istedi, anladın mı?
Anladım. Devam edelim.
Maskot, bize katıl, kakao içmeyi bırak ve pratik yap.
Benim için endişelenmeyin kızlar. Bir, iki, üç derken her sloganı öğrenebilirim.
Kanıtla, kanıtla maskot.
Katie, öyle bağırma, öfke yüzünde kırışıklıklara sebep olacak. Sana yakışmıyor.
E, fark ettiniz mi? Maskotta bir sorun var.
Aha, bir sorunu var gibi.
Pekala kızlar, hadi pratik yapalım. Bir, iki, üç.
Dünya çapında ekip, havalı insanlar, havalı hikayeler, tavşan kızlar en iyisi, dünyada yenilmezler.
Tavşan kızlar. Tamam, tekrar yapalım. Tekrar, hadi bir, iki, üç.
Burası bizim spor salonumuz, güzel değil mi?
Evet.
Yenilmezler.
Sana dolaplarımızı ve kasklarımızı göstereyim.
Buna bayılacaksın.
Bu benim. Bu senin. Bu da Mac'in. Harika. Burayı şimdiden sevdim.
Ah, bu su aygırı sürüsüne çok kızıyorum. Bizi görmezden mi geliyorlar yoksa körler mi?
Hey futbolcular, antrenman odasından çıkabilir misiniz lütfen?
Hey sizi su aygırları, tavşan amigo kızlarının antrenmanı olduğunu görmüyor musunuz?
Aa, yeni bir adamımız var. Etrafı gösteriyoruz.
Yönetici Dora yeni adama bir tur attırmamızı söyledi. Ve bunlar da pompon tavşan kızlar bu arada. Ve bu da ip.
Bu bir şaka mı? Defolun buradan.
<laughs> Her zamanki gibi bazen kötü olabiliyorlar.
Ha!
Maskot, onlara dışarı çıkmalarını söyle.
Çocuklar, salonu boşaltabilir misiniz? Antrenmanın ortasındayız. Özür dilerim, sizi kırmak istemiyoruz ama kızlar şu an sinirleniyorlar. Lütfen gidin.
Evet, bugün maskotta bir sorun var bence.
Bugün biraz mutlu.
Futbolcular, defolun buradan.
Çıkın dışarı.
Tamam tamam gidiyoruz. Beğendin mi burayı?
Evet. İşte bu kadar. Gidelim gidelim. Etek giyen kızları severim. Bizim için değiller. Ulaşılmaz gibiler onlar. Ulaşılmaz. Güle güle.
Güle güle.
Ah, ne antrenman ama kızlar. Hadi yüksek sesle ve kendinize güvenerek. Bir, iki, üç.
Dünya çapında ekip, havalı insanlar, havalı hikayeler, tavşan kızlar en iyisi, dünyada yenilmezler.
Bir ekip, havalı insanlar, havalı hikayeler, tavşan kızlar en iyisi, dünyada yenilmezler. Tavşan kızlar.
Tim! O bandanayı daha ne kadar takacaksın? Basketbolcular şapka takar.
Saçlarım uzun.
O zaman kes.
Ne demek bu?
Dora, sen okulumuzun güneş ışığısın. Gözlerin çok nazik ve büyük. Onlarda boğulabilirim. Seni ilk gördüğüm günden beri güzel olduğunu biliyordum. Ve seni her gün okulda gördüğümde kalbim yanıyor. Uzun süre itiraf edemedim. Sana olan aşkımı itiraf edemedim ama artık dayanamıyorum. Seni seviyorum Dora. Dora, merhaba.
Dora merhaba.
Programımızda bir değişiklik oldu ve hangi sınıfta olduğumuzu bilmiyoruz. Bize söyleyebilir misin? Evet kızlar, bir dakika.
Dora, gül kimden?
Söyle hadi. Kızlar, şu anda hangisiyle daha çok ilgileniyorsunuz? Gül mü, program mı?
Programdan çok gülünle ilgileniyoruz Dora.
Sınıfınızda ders başlamak üzere. Hadi, zil birazdan çalacak. Bu gizli bir hayran mı? Ya da sana kime aşık biliyor musun? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Dersiniz sınıfta devam edin, zil çalacak.
Ah, sen bize güvendiğini sanmıyorum.
Sanırım güven vermiyoruz. Kızlar kızmayın. Gülün kimden geldiğini bilmiyorum. Muhtemelen bir gizli hayranın.
Muhtemelen gizli hayranın.
<laughs> Ah, bana kimin aşık olduğunu merak ediyorum.
<laughs>
Belki basketbolculardandır.
Saçını kestirmek istiyorsan senin için öneririz.
Hayır, kesinlikle onlar değil. Öğretmen Eddie mi acaba? Alice'le kavga etti ve şimdi ondan intikam alıyor.
Dora, program değişikliğini bana hatırlatmadan lütfen işini daha ciddiye al. Tamam mı?
Ah, tamam. Eddie de değilmiş zaten.
Dora, yeni bir adam daha var.
Başka bir futbolcu mu?
Evet çocuklar, yeni bir tane. Sınıfa gidin.
Futbolcular mantar gibi çoğalıyor.
Evet evet, bu iyi değil. Felix acele et.
Geliyorum geliyorum çocuklar. Dora, dolabımın anahtarları, güvendiğim tek kişi sensin.
Ne olduğumu sanıyorsun? Dolap muhafızın mı? Ah, şu gençler.
San defterinin dolabımda ne işi var?
Aslında...
Benimkini ver.
Çocuklar derse başlamalıyım.
Seninki bende.
Çok ilginç bir konumuz var bakın.
Dersler hep ilginç diyorsun ama hiç ilginç bir şey çıkmıyor. <laughs>
Ah, öğrenmeyi sevmiyorsanız hiçbir şeyle ilgilenmiyorsunuz demektir.
Tüm konular kendi tarzlarında ilginçtir ve her ders bilgidir. Öyleyse çocuklar çalışın.
Kızlar neden karışıyorsunuz? Bu şekilde çalışmayı sevmeniz harika.
Ama biz sporu seviyoruz.
Çocuklar sakin olun. Bugün goril davranışlarını inceleyeceğiz.
Oo.
Gorilleri severim.
Bence tehlikeliler. Goril severler çok konuşuyorsunuz. Dersimizin konusunu tartışıyoruz biz.
Dersimizin konusunu tartışıyoruz biz.
Çocuklar, goriller bazı yönlerden insanlara benzer ama bu insanların maymunlardan geldiği anlamına gelmez. Sadece goriller diğer hayvanlardan daha zeki.
Ve öğrencilerinizin çoğundan zeki. <laughs>
<laughs> Ben bir goril alırdım, bahçede birlikte basketbol oynardık.
Bir goril seni ezip geçer, ne kadar güçlü biliyor musun?
Sessiz ol, seninle konuşmuyorum. Çocuklar, gorillerin dişi ya da erkeğin eşine baktığı bir çiftleşme mevsimi vardır. Bunu nasıl yaptıklarını kim biliyor bana? Kim söyleyebilir?
Hah.
Bilmemem iyi bir şey.
Ha. Sanırım Cici'nin bize söyleyecek bir şey var.
Eskiden hayvanlarla ilgili bir program izlerdim ve sanırım bir şey hatırlıyorum.
Bu harika, tahtaya gel. Gorillerin çiftleşme davranışları nedir?
Hadi anlat bize.
Goril uzmanı mı?
Eddie, anlatmak ve göstermek için bir çift lazım.
Harika. Çocuklar, kim Cici ile eşleşmeye hazır?
Kendi çiftimi seçebilir miyim ben?
Tabii ki.
Ve Tim'i seçiyorum ben.
Oo, ben mi?
Sen hadi sen.
Hadi bize gorilleri göster Tim.
Cici, Amber. Hmm. Ah, Amber nerede? Gitti. Yani Cici şansını kaçırmayacak.
Peki bu gorillerimiz nasıl davranıyor? Göster bakalım.
İşinizi daha da kolaylaştırmak için ben goril Çiçi, Tim de goril Richie olacak.
Richie mi? <laughs>
Eğer Çiçi aşık olursa Richie'ye pire seçmesine izin vermeyi teklif eder.
<laughs> Çiçi Richie'yi seviyor. Bu yüzden onunla ilgileniyor.
İyi ki ben değil de Tim.
Bu çok komik.
Evet Cici, Tim bundan sonra sana aşık olmayacak.
Çocuklar, Cici doğru söylüyor. Gorillerin birbirine karşı böyle ilgisi vardır.
Ayrıca Çiçi Richie'ye aşıksa öğle yemeğini ona verebilir.
Çiçi biraz garip. Richie için her şeyi yapar. Bir goril adamın ilgi göstermesi gerekmez mi?
Doğa hayatta olduğundan farklıdır Monica. İyi işti çocuklar, oturun bakalım. Oturun.
Richie, Çiçi seni öpmeden önce biraz zaman geçecek sanıyordum.
Gülmeyi kesin. Bu bir ders çocuklar, komik değil.
Çocuklar, başka kim bize goriller hakkında bir şeyler söyleyebilir? Heh, Monica ya sen?
Ee, Thomas'ın benimle tahtaya gelmesini isterim.
Ne? Ne, ben mi? Hayır.
Hadi Thomas.
Sıradaki goril sensin.
Ah, bugün kötüydü kızlar, zayıfız. Ve maskot da bulutların üstündeydi.
Evet maskot, neyin var senin?
Sadece düşünüyordum. Sorun nedir? Senin için önemli olmadığını söyle.
Majesteleri, eğitim odası boş mu ha?
Arkadaşımıza dolabını gösterebilir miyiz artık? Ne dersiniz?
E, çok yakışıklı bir arkadaşınız var ama bugün yaptığınızı bir daha yapmayın. Artık antrenman yaparken içeri dalmak yok.
Tamam, seni duyduk.
Burası harika.
Pekala çocuklar, hadi gidip ipte sallanalım hadi.
Hadi.
Soyunma odasına gidelim. Bugün utanç vericiydi. Yarın daha sıkı çalışmalıyız.
Ama, denedik.
Ama denedik. Artık soyunma odasındayız. Bilmek istiyorum maskot, neyin var senin? Bu bir antrenman, oturup endişelenme seansı değil. Evet maskot, neydi o?
Aşık mısın maskot?
Peki ya aşıksam o zaman ne olacak?
Ne?
Ne?
Şaka yapıyorsun maskot, değil mi?
İlişkisi yasak olan bir tek biz değiliz. Senin için de öyle.
Evet, beni güldürüyorsun, aşık oldum, kalbim yanıyor, anlıyor musun? Kalbim yanıyor benim.
Amigo takımındasın sen. Maskot sensin. İlişkiye izin yok bebeğim, anladın mı? Maskot, umarım bana aşık değilsindir. Olsa olsa sadece arkadaşımsın.
E ben de seni seviyorum maskot, bir arkadaş olarak.
Kim o? Spor salonunda hayalini kurduğun kişi mi?
Ah, iyi bir kalbi var ve kocaman gözleri var.
Ah biliyorum, o benim.
Hayır, sen değilsin Stacy.
Kim o maskot, kim? Biz arkadaşız. Annette bilmeyecek.
Kızlar, sır saklayabiliriz değil mi?
Yapabiliriz.
Bay ve Bayan Tavşan Okulu yarışmasını hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyoruz.
Ne, tahmin edemediniz mi?
Aman tanrım, bu Dora.
Deli misin sen? Dora'nın bundan haberi var mı?
Ona aşık oldum ama henüz değil.
Ah, Dora'nın bunu bilmemesi daha iyi. Annette'ye söyleyecektir.
Dora seninle çıkmaz maskot.
Eminim çıkmaz.
Beni kötü hissettirmeye mi çalışıyorsun? Kendi başıma hallederim.
Sadece eğitimimizi etkilemediğinden emin olmalısın.
Diana sana tapıyor, o zaman onu üzme.
Maskotumuzun kendini bu kadar çabuk kaybedeceğini düşünmezdim.
Eh. Yeni barista sen misin? Muhtemelen harika bir lahana turtasının nasıl yapıldığını biliyorsundur.
Evet, bizim favorimiz.
Kakao yapabiliyorum ama turta yapmayı henüz öğrenmedim.
Üç kakao alacağız karamelli. Sadece bardaklara tükürme, salyaların köpürmesini istemeyiz.
Oturun ve birkaç dakika bekleyin. Turtasız nasıl yaşayacağım ben?
Evet, Nicole gerçekten iyi yapardı.
Ve çörekleri de iyiydi.
Hiç çöreklerinin tadına baktın mı sen?
Hayır ama söylediler.
Bu okulda arkadaşınız var mı hiç?
Kimse bizimle arkadaş değil çünkü herkes bizden korkuyor.
Herkes biz havalı adamlardan korkar.
Ha!
Oo, yeni barista mı?
Ben Pixel, Nicole'in yerine geldim.
Tamam Pixel, ben Hindistan cevizi rendesi ve badem sütüyle Hindistan cevizi şekersiz kakao alacağım.
Ee, şekersiz mi? Hallederim.
Futbolcular, okula ilk gelenler sizlerdiniz. Aranızda ön masanın etrafında dolaşan birini gören oldu mu? Belki de gördünüz.
Bilmiyorum, birini görmedik. Kimse görmedik.
Dora doğru anladım. Sen bir yöneticisin ve bugün okula geç kaldın. Senin masanı izlemek zorunda değiliz biz.
Sana göz kulak olmanı söyledim mi? Sadece ön masamda birini görüp görmediğini sordum ama görmediysen sorun değil ve her şey kontrol altında. Hiçbir sorun yok.
Pekala.
Pekala.
Sanırım bir adam gördüm, bir dergide bir şeye bakıyordu.
Vay canına, gözlerin çok keskin.
Vay canına, gözlerin çok keskin. Tepe göz gibi.
Sana bundan sonra tepe göz diyeceğiz.
Bekle, o bakan adam neye benziyordu acaba?
Uzun boyluydu.
Biraz daha detay var mı peki? Dora, kütüphane neden kapalı? Monica, kütüphane cuma günleri açık ve bugün pazartesi. Hemen kütüphanenin anahtarı gerek, sınavım yaklaşıyor ve bir kitap lazım. Cuma'ya kadar bekle Monica ya da internetten bak.
Kakaonuz şekersiz.
Hey barista, kakaomuz nerede? İlk siparişi biz vermiştik.
Dora, baktım, internette yok, kütüphanenin anahtarı gerek.
Önce bayanlara servis.
Yeterince bakmamışsın, internette her şey var.
Şuna baksana, fazla kibar.
Tamam, ona dokunma yoksa kakaonun içine tükürür.
Kakaonuzu içmeden önce içinde tükürük olmadığından emin olmak için bardağınıza bakın.
Bardağıma tükürmeye kalkarsa var ya, ben de ona... Yumruğunu sakla, oradaki yönetici Dora.
Monica, orada durma, kütüphanenin anahtarını vermeyeceğim. O zaman geceleri pencereden tırmanırım. O zaman bu hırsızlık olur. O zaman okuldan sonra anahtarı alırım. Ah, ne zamandan beri gençler kitapları önemsiyor, her şeyi internetten alıyorlar. Ve bu kakao berbat, soğuk.
Sen Tim'in nasıl davrandığını gördün mü? Karşılık bile vermedi.
Gördüm ama başka seçeneği var mıydı? Bu bir dersti.
Kesinlikle benden hoşlanıyor.
Hadi Thomas.
Sadece aşık değil, aynı zamanda terbiyeli.
Evet, bugünlerde böyle adamlar çok nadir.
Bugün Alice'i gördünüz mü?
Gördük. Gördük. Tuvalette denk geldik.
Şu an derste.
Teşekkürler kızlar.
Ah, beni ne zaman randevuya davet eder?
Sanırım zamana ihtiyacı var.
Ah.
Tim, sen gerçekten Richie'sin.
Bu artık senin lakabın.
Hadi ama çocuklar, beni delirtmeye başlıyorsunuz.
Çılgın Richie.
Merhaba, Çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Bizi filme davet ettiğiniz için sağ olun. Gerçekten çok güzeldi, bayıldım.
Kevin, sinemada patlamış mısırını yediğim için üzgünüm. Tadı çok güzeldi.
Sorun değil, gelecek hafta sonu yine gideriz.
Yaşasın, çok, çok heyecanlıyız. Aa, ona sataşıyorlar mı?
Eğer gözlerim yanlış görmüyorsa evet.
Bu kadar çok rakibim olacağını tahmin etmedim.
Ama sen en iyisisin. Daha önce kimse Tim'in pirelerini böyle toplamadı. <laughs>
Gülme, artık benim için komik değil. Thomas, neden bu kadar sessizsin? Gelecek hafta sonu geliyor musun?
Tabii ki geliyor.
Nereye gidecek?
Çocuklar, üzgünüm ama orada olmayacağım. Neden?
Neden?
Neden olmasın, hafta sonundayız. Çok eğlenceliydi.
Biz iyi bir takımız.
Bunun için bir sebebim var, yani bensiz. Olmayacağın için üzgünüm dostum.
O zaman sen yoksun.
Stacy, bu sefer daha büyük bir bardak alacağım.
Sorun değil, bunu Thomas olmadan da yaparız.
Muhtemelen ben dışarı çıkmayacağım. Şimdi hatırladım, çalışmam gereken çok şey var.
Sen gelmiş geçmiş en iyi gorilsin. <laughs> En iyi goril mi?
Cici bir şey söyleyecekti.
Goriller hakkında bir ders almıştık.
Richie?
Pekala çocuklar, iyi günler.
Gelecek hafta sonu parti yaparız.
Size de iyi günler kızlar.
Richie!
Kızlar, Thomas neden benimle ilgilenmiyor ki? Knopa'yı özlüyor olabilir.
Thomas'ı düşünme, başka adamlar da var.
Peki ya diğerleri? Ben sadece Thomas'ı severim. Ona aşık olduğun sürece seni umursamayacaktır.
Bu doğru. Dikkatini başka birine ver. Durumun değiştiğini göreceksin.
Tabii Knopa'ya olan hisleri azalmadıysa.
Aa, Knopa'ya olan hislerinin asla geçeceğini sanmam. Hepsinden nefret ediyorum.
Sessiz ol Cici, burada yalnız değiliz. Cici, seni kim bu kadar kızdırdı?
Dora, birinden hoşlanıyorum ama diğer kızlar da ondan hoşlanıyor. Amber, Sakura, ne yapmalıyım ben?
Bence ona nasıl hissettiğini söylemelisin.
Affedersiniz, ellerimi yıkayabilir miyim? Banyomuzda kağıt havlu yok da.
Evet, tabii ki yıka.
Kızlar, bu sabahki gülü ve notu hatırlıyor musunuz? Evet, bize kim olduğunu söyleyecek misin?
Sana kim aşık?
Şey, notun kimden geldiğini henüz bilmiyorum ama bu adam bana duygularını itiraf etmeye karar verirse ona işkence etmemek için hiç şans olmadığını söyleyeceğim.
Peki ya ondan hoşlanıyorsan kim olduğunu bilmiyorsun.
Başka bir çocuktan hoşlanıyorum, bizim okuldan değil. Onun nesi var?
Çılgınlık.
Tamam, buldum. Sanırım hayranın adını biliyorum. <gasps> Maskot mu? Ah evet, sanırım öyle kızlar. Gidip onu bulacağım ve onunla konuşacağım. Ve sen Cici, üzülme, duygularını itiraf et.
Ah sen, onu ilk fark eden bendim.
Cici, ona her şeyi anlatmalısın çünkü söylemezsen yarın Amber ya da Sakura'yla çıkıyor olacak o.
Hayır, telefon numarasına ihtiyacım var. Ona söylemem ama mesaj atabilirim, değil mi?
Tamam, Dora'dan alırız. Anketi doldurdu.
Evet, alırız ve ona her şeyi yazarım.
İtiraf edersen ve bu karşılıklı olmazsa ağlamayacağına söz ver bana.
Bunun için söz veremem.
Dora arkadaşımız köpekleri çok seviyor.
Sokak hayvanları için bağış yapmak istiyor.
İşte buraya.
Evet, tabii ki. Bu iyi bir hareket.
Ver şunu.
Sokak hayvanlarına yemek için.
Dora, eğer kütüphane anahtarı konusunda bana güvenmiyorsan benimle gelip kapının önünde dur. Teşekkürler çocuklar. Monica, pazartesi günü kimse seninle kütüphaneye gelmeyecek. Cuma gününe kadar açılmasını bekle ve beni yalnız bırak, tamam mı? Dora, eğer sınavı geçemezsen bunu senin yüzünden olduğunu söyleyeceğim. Çünkü bana kütüphane anahtarını vermiyorsun. Ne? Şimdi de beni korkutuyor musun? Bir kez daha, tüm bilgiler internette var. Ve resepsiyondan uzak dur. Ne tür bir yöneticisin sen Dora? Ah ne gündü ama bugün çok fazla şey oluyor.
Kızlar, maskot nerede?
Ellerini yıkamaya gitti ve ortadan kayboldu.
Kaybolmuş olmalı.
Bu şüpheli. Dora resepsiyonda ve maskot kayıp. Maskotu gördünüz mü?
Hayır.
Onu izlemiyoruz.
Kızlar, soyunma odanızda ağlayan biri var ve bu kişinin bir kadın olduğunu sanmıyorum.
Ne?
Ne?
Bu maskot. Onu kim ağlattı?
Ah keşke bilsem.
Ah, bu okulda çocuklar ağlıyor. Ne kadar korkunç bir okul. Bu kulaklarla her şeyi duydum.
Duygularını yüzüne karşı itiraf etmediğin çok iyi olmuş.
Her şeyi berbat ederdin.
Dora'nın kime aşık olduğunu merak ettim.
Başka okuldan biri.
Tamam, ağlama, burnunu sümkür ve sakinleş.
E bir gün onu seviyor, ertesi gün başkasını. Gençler böyle yapar.
Dora'nın erkek arkadaşlarını bir eldiven gibi değiştirdiğini sanmam. Evet, o çok ciddi.
Bu arada beni arıyordu ama ben saklandım ve sessizce oturdum. Beni şiş burnumla ve ağlarken görmesini istemedim çünkü.
Çok hassas ve savunmasızsın.
Maskot ağlama, gözlerim zaten ıslak.
Onunla konuşalım mı biz?
Hayır, karışmasak iyi olur.
Onu gizlice seveceğim.
Ah hayır maskot, onu gizlice sevmek işkence. O senin gözyaşlarına layık değil.
Gitmeliyiz. Okul kapanmak üzere.
Dora gittiğinde ben de gideceğim. <laughs>
Ah tamam kızlar, burada kalalım. Maskotu bırakmayalım.